Merhaba, bugün sizi İstanbul'a götürüyorum. Sene bin dokuz yüz yetmiş dört. altı yıl Londra'da kaldıktan sonra ülkeye dönüş yapan dansçı bir kızımız var ve henüz yirmi üç yaşında. Memlekete döner dönmez ona bir menajer tavsiye edilir ve hemen Galata Kulesi'nde sahne almaya başlar. İlk gecenin ardından ikinci gün program bittikten sonra asansöre binmek üzereyken bir adamla yan yana gelirler. Beraber asansör beklerlerken adam döner kızımıza der ki, dansınızı çok beğendim, kaç para alıyorsunuz? Kızımız hiddetlenir, size ne beyefendi diye çıkışınca adam kendini tanıtmadığı için üzülür. Ben Galata Kulesi'nin müdürüyüm. Açıkçası şişirmeden dans ediyorsunuz da o nedenle size ne ödeniyor merak ettim diye sorar. Bu defa mahcup olma sırası kızımızdadır. yirmi beş lira diye utanarak cevap verir. Adam şaşırır. Bir yanlışlık olmalı. Bunu yüz yirmi beş lira yapıyoruz derken arkadan bir ses yükselir. Olmaz, iki yüz elliden aşağı olmaz o harika dans için. İkisi birden arkaya dönerler sesin geldiği yöne. O cümleyi kuran Nil Burak'tır. Londra'dayken tanışırlar Nil Burak'la. Birbirlerini çok severler. Nil Burak bir gün Çakıl Gazinosu'nda kendi işi için görüşmeye gittiğinde bizim kızın Londra'dan ne kadar tanındığını ve sanatının beğenildiğini, onun profesyonelliğini anlatır ve bu sayede onu da Çakıl Gazinosu'nun kadrosuna aldırır. Kızımız sevinir. Nil Burak ona, sen daha iyilerine layıksın. Kıymetini bil. Yalnız sana bir sansasyon lazımdı. Senin hiç magazin gündemin yok. Ben senin için Şamdan'la dans ediyor dedim der. Ve ilk sahnesine sadece dört gün vardır. Şamdancı diye çağırıp alınmaz ki. Sonunda bir lehimci buldum, tarif ettim, çizdim der. Gelin görün ki Şamdan son dakikada yetişir. Prova imkanı olmaz. Şamdan bir gelir ki ağırlığı sekiz kilodan fazla. Bu aksilikler yetmezmiş gibi bir de o gece sahneye Nil Burak'ın ısrarıyla ilk defa topuklu ayakkabıyla çıkacaktır. O güne dek daima çıplak ayakla dans etmiştir. Bütün bu ilkleri o akşam tecrübe edecektir. Giyinir, şamdanı takar, eğilir, sahne görevlisi mumları yakar ve kırmızı kadife perde ağır ağır açılır. Ortaya doğru dans ederek yürümeye başlar. O esnada önlerde oturan bir kadın bir gül verir. Şamdan çok ağırdır. Şakaklarını çizip kanatmaya başlar. Gülü alır, şamdan batıyordur. Kostümünün şifonu da durmadan topuklu ayakkabısına takılıyordur. Bütün o mücadelesinin arasında o gülden kurtulması gerekir. Ne yapayım, ne yapayım derken podyumun önüne doğru yanaşır, gülü annesinin olduğu yöne doğru fırlatır ve canla başla dans etmeye başlar. Gülü fırlatır fırlatmasına ama o esnada etrafta bayağı bir gürültü kopar. Arkalarda koşuşturmalar olur. Ama o istifini bozmadan dansına kaptırır kendini. Dansın bir bölümünde ellerindeki zilleri çalması icap ediyordur. Bir ara sağ orta parmağındaki zilin sadece lastiğinin durduğunu fark eder. Zil yoktur. İlk gecesinde zil de çalamaz. Kapanışın ardından o sahnedeyken olanı biteni anlatırlar ona. Meğer annesine gülü fırlattığı esnada zil de fırlar parmağından. Kendi deyimiyle U F O gibi uçarak iki bin kişilik gazinonun bir ucuna gider. Karanlıkta küt diye bir adamın kaşının altına çarpar, etraf kan revan. Adamı hastaneye kaldırırlar, zili isterler, vermez, zorla alırlar. İlk gecem vukuatlıydı diye anlatır. Yıllar sonra o adamla bir dost meclisinde tanışırlar, yad ederler o günü. Atılan dikişin hala izi vardı diye söyler. Başka da sabıkam yok çok şükür der. Yine bir dönem Bebek Gazinosu'ndan teklif alır. O arada gazino programında kadro sağlamdır. Kimler yoktur ki? Ayla Algan, Öztürk Serengil, Tanju Okan, Nurhan Damcıoğlu, Ajda Pekkan, Gönül Yazar. Kimler geldi, kimler geçti hayatımızdan diye anlatır o dönemleri. Orkestra ile prova verirler bizim kıza. Orkestra şefi ben dansözle çalmam, diğer arkadaşlarla prova yapınız der. Yaptık diye anlatır ve şöyle devam eder. Soyunma odasına çıkınca küçük bir kutuda bir demet mor menekşe ve üstünde bir not. Başarılar dilerim. Altındaki imza Ayla Algan. O notu hiç unutamam diye anlatır. Yalnız değildim sanki. bin dokuz yüz yetmiş sekizde İzmir Dalyan Maksim'de bir çekim yaparlar. Çekim öncesi kameraman sizden rica etsem soyunmadan dans eder misiniz der. Hayret içinde bakar bizim kız. Denerim der ve gerisini şöyle anlatır. Ne bekliyordu acaba? Çekim bitti. Ben üstünüzdekileri çıkaracaksınız sanmıştım deyip teşekkür etti. Ben de sizi kırmadım dedim, gülüştük. Ancak o programın akıbeti tahminim gibi oldu, gösterime girmedi. Çünkü o dönemde televizyona bir dansözün çıkması yasaktı. Aradan bir sene geçer. Devlet kanalından çağırırlar, işten izin alır, çekimlere gider, bütün bir gün hazır halde bekler, çekime alınmaz, sinirlenir, tam İstanbul'a dönecekken rica minnet durdururlar, kıyamaz, bekler, sonunda çekimi yaparlar. Gelin görün ki o çekimde yayınlanmaz. Aradan bir sene daha geçer, işsizlik yaşar. Gazinolar verdikleri sözleri tutmadıkları için kendini başka tekliflere açmaz, inat eder, aç kalır, birikimi yoktur, kirasını bile ödeyemez hale gelir, evdeki her şeyi satmaya karar verir, yol parasını biriktirip Londra'ya geri dönmeyi düşünüyordur. bin dokuz yüz sekseni seksen bire bağlayan yılbaşı gecesi yapayalnız evde otururken televizyonu açar, gece yarısı birdenbire kendini görür ekranda. yetmiş dokuzda yaptıkları o siyah beyaz çekimdir izlediği, şaşırır ve bir anda telefonları çalmaya başlar. Hiç susmamacasına arayanlar, soranlar, teklifler havada uçuşur. Aynı gece ismini vermediği bir solist onunla birlikte İzmir'de program yapmayı teklif eder. Ücreti de bir hayli yüksektir. Sevinçle kabul eder. Bir gün sonra Taksim Maksim'den Fahri Bey arar onu. İş teklif eder, başka bir işi kabul ettiğini söyler. Fahri Bey tepeme attırmasınlar beni deyip bir hayli yüksek bir meblağ söyler. O da kabul eder. Efendim işte o kızımız bin dokuz yüz seksen ihtilalinde yılbaşı gecesi devlet televizyonu ekranına çıkarılan ilk oryantal dansçı Nesrin Topkapı'dır. Nesrin Topkapı hayatını anılarıyla anlattığı biyografisinin son sözünde şunları söyler. Neler geçti hayatımızdan, kanadık aşk acısından, yardan. Ama yine de insan İnsan olur insandan. İnsan mutlu da bazen mutsuz da olur insandan. Ama buna rağmen insan vazgeçemez insandan. İnsanlık önce geçer anadan, sonra geçer babadan. Mutluluk önce geçer şarkıdan, sonra geçer Topkapı'dan. Efendim hikayeler iyileştirir. Hoşça kalın.